Selamlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kaplan Oxford şubesindeyiz. Sizler için okula geldik ve burada sizi neler bekliyor hepsini tek tek göstereceğiz. Öncelikle şöyle binaya dışarıdan bir bakmanızı istiyorum. Hemen yolun kenarında bu şekilde Kaplan International yazısı var. Burada bir ana giriş varmış gibi gözükse de burası ana giriş değil. Buradan girmeye çalışmayın. Hemen sağından girişimizi sağlıyor olacağız. Otopark var ama buradaki tabii ki çalışanlar için otopark mevcut. Şimdi hadi gelin hep beraber biraz okulun içerisinde bizi neler bekliyor ona bir bakalım. Şimdi içeriye doğru girerken dediğim gibi sağdan bir girişimiz olacak. Buraya geldiğimizde çok yoğun sezonlarda, özellikle yaz sezonlarında ekstra sınıfları şuraya yerleştirmişler. Hemen küçük bir şekilde arka bahçesine bakalım. Daha sonrasında içeriye gireriz. Biraz da oraları inceleriz. Burada oturma alanları mevcut. Burada arkadaşlarınızla ders aralarında gelip oturabiliyorsunuz. Gelip muhabbet ediyorsunuz. Burada işte masa tenisi var. Orada oyun oynayabiliyorsunuz. Arka tarafta da bir sigara içme alanı mevcut. Onun daha da arkasında ise yine açık havada ders yapabileceğiniz küçük banklar bulunuyor. Öğretmenler oraya çıkıyor ve orada derslerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi hep beraber bir içeri gidelim. Buradan da kantine girebiliyorsunuz ama ana girişten itibaren bir gösterelim ne oluyor ne bitiyor. Ana girişe geldik. Buradan kapımızı çektik ve girdik. Buraya geldiğimiz zaman burada işte resepsiyonla beraber ilk başta geldiniz. İlk gün neler yapıyorsunuz? İlk geldiniz, ben kimim, sen kimsin, niye geldin? O tarz muhabbetlerin hepsini burada gerçekleştiriyorsunuz. Burada sınıfınızı sizin için en doğru sınıfa yerleşmeniz için size yardımcı oluyor olacaklar ve burada ihtiyacınız olan her şeyin cevabını tam olarak burada buluyor olacaksınız. Derslerinize dair, konaklamanıza dair, yani aklınıza gelebilecek her şeyi burada çözüyor olacaksınız. Şimdi hep beraber burada resepsiyonu gördünüz. Yine burada bir tane su alabileceğiniz makinamız var. Daha sonrasında işte tuvaletlerde yine burada yerleşik durumda. Hemen bir kantine de bakalım. Burada bir tane kantinimiz var. Bu kantinin içerisinde de aslında arkadaşlarınızla beraber yiyip içip eğlenebileceğiniz bir alan diyebilirim. Hemen şuradaki oyunları zaten görürseniz burada aslında sadece dil eğitimi değil, aynı zamanda sosyalleşebilmeniz için maksimum eforu sizin için harcadıklarını söyleyebilirim. Ve hani buraya geldiğinizde de şu an biz bir hata yapıyoruz. İngilizce konuşmuyoruz ama burada başka dil konuşmanıza izin vermiyorlar. Sadece İngilizce konuşabiliyorsunuz. Fiyatları biraz incelediğimiz zaman işte kahvelerin bir buçuk, en fazla da iki pound civarında, iki iki buçuk pound civarında olduğunu görebiliyorsunuz. Burada aslında haftalık aktiviteleri de buradaki tablo üzerinden görebiliyorsunuz. Pazartesi günü geliyorsunuz, işte yerleştiğiniz bilmem ne oldu, işte sınıfınız ayarlanıyor. Hepsi o ilk günün kargaşası geçtikten sonrasında I E L T S için dersler koymuşlar. Mesela Tuesday ve Thursday'de, yani salı ve perşembe günleri I E L T S için dersler var. Daha sonrasında çarşamba günü fotoğraf günü yapmışlar. Çarşamba günü fotoğraf çekimine gidebiliyorsunuz. Cuma günü ise karaoke club varmış ve hep beraber arkadaşlarınızla beraber oraya gidip eğlenebiliyorsunuz. Dediğim gibi burada farklı oyunlar var. Bu oyunlarla da faydalanabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde. Burada yine üç beş atıştırmalık alıp gününüze devam edebilirsiniz diye tahmin ediyorum çok acıktıysanız. Hep beraber gelin bir sınıfa girelim. Boş bir sınıf yakaladık. O sınıfı bir kullanalım. Bakalım sınıf neye benzeyecek? Onun hepsini bir görelim. Şimdi burada öğrenci işlerinin müdürünün odası var. Hemen şuradan geçtim. Geldim. Sınıfımız hala boş.
Şimdi burası hemen girişte gördüğümüz sınıfın aynısı. Bu sınıfta da tamamen İngilizce konuşabiliyorsunuz. Başka hiçbir şey konuşamıyorsunuz. Tabii ki Wi-Fi var. Wi-Fi'nin şifresi de burada yazıyor. İhtiyacınız olursa kullanabiliyorsunuz. Yasak olan şeylerden bahsedilmiş. Bunun dışında başka neler var? Herhangi bir şey olması durumunda ihtiyacınız olan her şey burada oluyor olacak. Nelerden bahsediyoruz? İlk yardımda kimler sorumlu? Bunların hepsi burada yazıyor. Daha sonrasında okulda kimdir, necidir? Bunların hepsi burada yazıyor. İşte hangi konuda kimle konuşabileceğinize dair burada aslında hepsi tek tek yazılmış durumda. Siz de onları birazcık daha tanımanız için. Öğretmenlerin de aslında burada fotoğrafları mevcut, isimleri mevcut. Peki bunlar dışında başka neler var? Attendance yani devamsızlık. Devamsızlığı ne yapabiliyorsunuz? En fazla yüzde seksen yapabiliyorsunuz ama tabii ki her zaman yüzde yüzü öneriyoruz. yüzde seksenin altına maalesef düşmemeniz gerekiyor. İngiltere'ye çok kaptırıp da şey yapmayın, hani öyle çok turlayıp turlayıp durmayın. Sınıfa geldiğimizde akıllı bir tahtamız var, havalandırmamız var. Daha sonrasında şurada da kocaman bir havalandırma var. Bu biraz büyükmüş, biraz abartılı. Onun dışında başka neyimiz var? İşte standart sandalyelerimiz var. Bu sandalyelerden akıllı tahta. Hoca buraya geçiyor, geliyor, anlatıyor. Bütün sınıfla beraber aslında takılıyorsunuz. Gayet de güzel, ferah bir sınıf aslında. Ben beğendim. Sınıf güzel ve keyifli bir görüntüsü de var. Başka nelerden bahsetmemiz gerekiyor? Şöyle biraz da yukarıdaki yerleri birazcık şöyle söylemiş olayım ben. Yukarıda başka neleri bulacaksınız? Yukarıda yine sınıfları bulacaksınız. Çalışma salonunu göreceksiniz. Öğretmenler odası ikinci katta oluyor olacak. Yine altıdan ona kadar olan sınıflar birinci katta yer alıyor. Daha sonrasında konaklamaya dair en ufak bir sorunuz varsa onu çözebileceğiniz yer birinci kat olacak. Okul müdürümüzün odası oluyor olacak ve çalışma salonu oluyor olacak. Yine aynı şekilde buralarda da tuvaletleri buluyor olacaksınız. İçeride aslında telefon kullanımının yasak olduğunu söyleyebilirim. Ama her zaman için işte böyle biz küçük yasakları deliyoruz diyebilirim. Aslında okulun genel hatları bu şekilde. Bir sınıf örneği de bu şekilde. Bunun dışında hani ihtiyacınız olabilecek şeyleri, stresi nasıl azaltırız, ondan sonra işte nasıl mental sağlığımızı koruruz gibi bütün alanlarda aslında Kaplan size destek oluyor olacak. En ufak bir ihtiyacınız olduğunda da yine resepsiyona gelip ilgili birime derdinizi anlatabilirsiniz. Hepsinin bir çözümü olduğunu da unutmayın. Kaplan Oxford turumuzu burada bitirebiliriz aslında. Bence güzel gezdik diye düşünüyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.